Merhaba, hoş geldiniz. Bugün çok değerli bir konuğum var. Yeşil Gelecek Akademisi'nin kurucusu, Sürdürülebilir Yeşil Gelecek Derneği'nin başkanı ve aynı zamanda yıllardır sahada yürüttüğü projelerle sürdürülebilirlik alanında örnek gösterilen çalışmalara imza atan uzman Nehide Tuna. Kendisiyle Türkiye'de sürdürülebilir kalkınmanın temel taşlarından biri olan nitelikli eğitim üzerine konuşacağız. Sayın Nehide Tuna'ya vakit ayırıp bu değerli bilgileri bizimle paylaşacağı için şimdiden teşekkür ediyorum. Hazırsanız ilk soruyla başlayabiliriz Nehide Hanım.
Asıl ben teşekkür ederim. Beni davet ettiğiniz için. Böyle bir e, program duyarlılığı açısından önemli olacağını düşünüyorum. Umarım ki e, sesimizi yankılarız Türkiye'de diye düşünüyorum.
Umarım. O zaman ilk soruyla başlıyorum.
Buyurun.
Türkiye'nin sürdürülebilir kalkınma amaçları kapsamında nitelikli eğitim alanındaki genel performansını nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce son yıllarda bu hedefte en dikkat çekici ilerlemeler hangi alanlarda yaşandı?
Ee, Nasıl değerlendiriyorum? Türkiye'de sürdürülebilir kalkınma hedefleri kapsamında evet, bazı yapısal ilerlemeler kaydedildi. Ee, ama ben eğitim kısmında daha çok ilgilendiğim için erken çocukluk dönemiyle çalışmalar sürdürüyorum. Ee, bu konuda e, erişimin artması, öğretmen eğitimleri, dijitalleşmenin başlaması gibi bileşenler olumlu yönde e, ilerliyor. Ancak bu gelişmeler iklim değişikliği, çevresel sürdürülebilirlik ve doğa temelli öğrenme bu alanda henüz yeterince derinleşmiş değil. Hmm, Biliyorsunuz bu konuda iklim kanunu da çıktı ama henüz e, o konuda da daha derinlemesine ileriki sorularımızda e, daha e, açıklık getireceğim. E, En çok dikkatimi çeken aslında Türkiye'de doğal afet sonrası e, geliştirilen psikososyal destekli temel e, çalışmalar, birçok bu konuda e, sivil toplum e, kuruluşların yaptığı çalışmalar benim en çok dikkatimi çeken. E, iklim krizinin e, pedagojik etkilerine dair artan farkındalığın e, habercisi e, ve bu konuda hakikaten çok e, değerli e, arkadaşlar var takip ettiğim. O, o, en çok o dikkatimi çekti yapılan çalışmalarda Türkiye'de. E, bizler de yeni bir eğitim modeliyle biraz daha bu konudan yakından bir eğitim modeliyle yerelde yaptığımız çalışmaları e, nasıl yaptık, e, ne tür çalışmalarla sürdürüyoruz? E, Yeşil Global Eğitim Modeli olarak biz bu yıl e, başlattığımız bir yeni modül diyebilirim. Model olarak dönüştürdüğümüz. Burada da nitelikli eğitim yalnızca akademik başarıyla indirgemiyoruz. Bu model çocukların doğayla bağ kurduğu, çevre okuryazarlığını içselleştirdiği ve iklim farkındalığını eyleme geçirdiği bir yapıya dönüştürüyoruz. Çünkü artık nitelikli eğitim e, iklim çağının e, gerçeklerine yanıt verebilen bir sistem olmak zorunda.
Ama şunu da örnek verebilirim. Türkiye'de iklim değişikliği e, entegrasyonu henüz oluşmamış. E, sadece projelerde çok derinleştirilmedi, bir sistem haline gelmediğini, e, henüz gelmediğini diyebilirim. Birçok ülkede de aynı şekilde e, bu çalışmalar e, henüz yüzeysel e, durumda, bir sistemsel değil. E, projeler, parça parça projelerle sürdürüyor ama bu sisteme dönüşmesi gerektiğini, ciddi e, sistemsel bir dönüşüm olması gerektiğini düşünüyorum.
Peki geçtiğimiz günlerde yürürlüğe giren iklim kanunu eğitim müfredatında değişikliklere yol açacak mı?
İklim değişikliğinin yeni iklim değişikliğinin eğitim müfredatını nasıl etkileyebilir? İklim Kanunu Türkiye'de iklim değişikliği mücadelede yasal bir çerçeve kavuşması açısından tarihi bir adım attı. Evet, çok güzel. Ancak bu düzenlemenin eğitim sisteminde gerçek bir dönüşüm yaratabilmesi için yalnızca bilgi düzeyinde değil, pedagojik uygulamalar, okul kültürü ve çocukların yaşantıları düzeyinde etkili olması gerekir. İklim değişikliğinin çocukların yalnızca öğrendiği bir kavram değil, oyunlarla, e, projelerle, hikayelerle ve günlük aslında e, kararlarına yansıyan bir deneyim olmalıdır. E, bu yaklaşımı somutlaştırmak amacıyla e, bu konuda neler yaptık? Biraz ki e, bu çalışmalardan bahsetmek istiyorum. iki bin yirmi üç yılında Yeşil Kumbara Okulu adı altında bir pilot uygulama başlattık. Program erken çocukluk düzeyinde iklim okuryazarlığı, çevresel sorumluluk ve doğayla bağ kurma becerilerini geliştiriyor. E, Her yıl de, e, yenilenen e, modüllerle sürdürülebilirliği sağlamaktayız. Bu programda çocuklar sadece öğrenmiyor, dönüşümle dönüşüme liderlik ediyor aslında. Burada da örnek de vermek istiyorum. Örneğin bir öğren, e, öğrencimiz, çok öğrencimiz var ama bizi etkileyen komşularının kapısını çalarak çevre lider rolünü üstlendi. Ailesiyle birlikte evdeki atıkları ayrıştırma konusunda çevresine bilgi verdi. Bu tür davranışlar eğitim yaşam, yaşamla nasıl buluştuğunu ve iklim bilincinin çocukluğu, çocuğun eylemine nasıl dönüştüğünü en açık göstergesidir aslında. E, bu, e, bu şekilde başlattık e, Yeşil Kumbara Okulu. E, çocuklar kendi çevrelerini dönüştürmeye başladığı geleceğin iklim liderlerinin bir yeşil e, alan haline geldi e, diyebilirim. E, hemen yaşam e, alanlarında da ilk pilot çalışmamda e, hemen e, evde, okulda biz oluşturduğumuz geri dönüşüm merkezlerini hemen e, veli e, bu geri dönüşüm merkezlerine hemen evinde e, biz set aldı ve hakikaten eyleme geçirdi ve hala sürdürülebilirliği. E, bana ulaştığında umuyorum ki okullarınız çoğalır e, ve bu şekilde de hani birçok çocuğa sadece geri dönüşüm olarak adlandırılsın da istemiyorum çalışmalarınız. Birçok çalışmaya yer veriyoruz diyebilirim. Sadece bu bir örnek e, ve etkilendiği ve e, eyleme geçtiği bir e, bir başlangıç diyebilirim pilot çalışmamızda.
Peki sahada gözlemlediğiniz, Türkiye'de nitelikli eğitim alanında sürdürülebilir kalkınma amaçlarına hizmet eden başarılı bir uygulama ya da model proje var mı? Bu uygulamanın diğer kurumlara örnek teşkil edebileceğini düşünüyor musunuz?
Diğer saha çalışmalarında e, yapılan var ancak çocuğu uygulama parçası kısa vadeli ve kurumsal dönüşüm sağlayacak derinlikte e, değil. E, Eğitim e, sistemsel olarak e, bir e, bir sistem e, henüz bu konuda e, saha çalışmasında yok. Çok yüzeysel kalıyor diyebilirim. Çok uzun vadeli de dediğim gibi e, projelerle başlatıldı ama bu kurumsal bir dönüşüm sağlanması gerekiyor. E, burada da e, akademi olarak, e, danışmanlık olarak bizler de bu çalışmada bütüncül bir sistem, bir model sunuyoruz. Biraz bu modelin temellerinden, bileşenlerinden de bahsetmek istiyorum. Öğretmen eğitimleri, tematik e, yıllık planlar, dijital portfolyolar, aile katılım süreçleri, yeşil ödüllendirme sistemi, okul içi çevre dostu davranış de- değişikliği çalışmaları. Sahadan örneklerde de e, şunu verebilirim. iki bin yirmi iki yılında aslında e, kitabımdan geri dönüşüm müzikali sahneye taşıdığım hmm, esinlendiğim bir projeydi bu. E, farklı sanat disiplinlerini entegre ettiğim içinde e, masal, dans, şarkı, e, Türkiye geneli de e, otuz kurum yaklaşık beş bin beş yüz çocuğa ulaştık ve hala sürdürmekteyiz. En çok önemsediğimiz çalışmalarda da sürdürülebilir olması. Hani e, bir güne mahsus değil, e, sürdürülebilir her gün ve yenileyerek, geliştirerek bunun devamını sağlamak aslında önemli olan. E, bu mod, e, akademiyle beraber e, aslında Çevreci Yeşil Arı Hikayesi seti, altı kitap, özgün çocuk edebiyatı koleksiyonu oluşturduk. E, temalarımızı destekleyen aynı zamanda eğitim materyalleri, oyun matlarımız. E, bu çalışmalarda da e, velilerle yaptığımız Yeşil Bilinç e, atölyelerinde de e, çocuk ve velilerle beraber çalışmalar sürdürüyoruz. Tüm bu çalışmalarında öğretmenlerle birlikte sahada uyguladık. Öğretmen, veli, çocuklarla beraber. E şimdi bu modeli de iki bin yirmi beş yeni dönemde de e, global çapta yaygınlaştırmayı hedefliyoruz diyebilirim. E, dediğim gibi e, bir sistem oluşturmak gerekiyor. Hep bunun altını çizeceğim. E, Türkiye'deki ilk yapılması gereken e, projelerin yeterli olmadığını düşünüyorum. Sisteme dönüşmesi gerekiyor. Yeşil dönüşüm tamamen bir vizyon haline gelmesi gerekiyor okullarda diyebilirim.
iki bin yirmi beş Sürdürülebilir Kalkınma Raporu'na göre Türkiye, çok taraflılığa destek endeksinde yüz doksan üç ülke içerisinde yüz yetmiş dokuzuncu sırada. Bu skorun eğitim politikaları ve uluslararası işbirlikleri üzerindeki etkileri nelerdir? Eğitim hedeflerinin küresel bağlamla ilişkisi nasıl kurulmalı?
Türkiye'de bu endekste yüz yetmiş dokuzuncu sırada yer alması küresel krizlerde işbirliği kapasitesinin sınırlı olduğunu gösteriyor. Oysa sürdürülebilir kalkınma hedeflerinde özünde dayanışma ve ortak eylem var. Bu eksiklik eğitim politikalarında yansımalarını gösteriyor aslında. Ee, buradan yine kendi örneklerimden hani sadece e, yerelde e, değil de daha global aslında işbirliği yapmamız gerekiyor. Çalışmalarımız aynı şekilde e, işbirliği e, global çalışmalar e, yapmak gerekiyor. Bu, ne, bu nedenle de iki bin yirmi iki yirmi üç yılında başlattığımız aslında Yeşil Kumbara Okulu'nu e, geliştirerek yeni modüllerle aslında bir model haline getirdik. E, Yeşil Global Eğitim Modeli de sadece Türkiye'de değil, hmm, Bulgaristan, Almanya, Nijerya, Güney Afrika gibi pilot uygulamalarla yaygınlaştırmayı amaçlıyoruz. Aslında bu da bir doktoramın parçası, çalışmamın da bir kapsamında sürdürülebilir temelli Yeşil Global Eğitim Modeli başlığıyla yürütmeyi planlıyoruz. Modelimiz UNESCO'nun sürdürülebilir kalkınma hedeflerinin nitelikli eğitimle birebir uyum içindedir. Bundan da kısaca açıklama getirmek istiyorum. Aslında bu neyi kapsıyor? iki bin otuz yılına kadar tüm öğrencilerin sürdürülebilir kalkınma, iklim değişikliğiyle mücadele, insan hakları, küresel vatandaşlık ve barış kültürü gibi e, alanlarla bilgi, beceri ve değerlerle donatılmasını hedeflenir. Bu hedefler e, içeriğinde de pedagojik yöntem, okul kültürü ve öğretmen eğitimini içeren bütüncül bir dönüşüm çağrısı hmm, olması gerekiyor. E, bundan dolayı da e, Bu, bu şekilde global çalışması gerekiyor. Hani sadece yerel bizde yeterli olmaz. Hani bir uyum içerisinde, çünkü tüm dünya bununla karşı karşıya. Sadece yerelde biz bu iklim krizini, iklim değişikliğini birçok yönden aslında etkilenmekte insanlar diyebilirim. Bundan dolayı da eğitimde bütüncül olarak aslında bir dönüşüme geçmemiz gerekiyor.
Evet. Nitelikli eğitim hedefinde iki bin otuza kadar başarıya ulaşılması için bugün hangi somut adımların atılması gerektiğini düşünüyorsunuz?
Eğitim sisteminde iklim çağında yeniden yapılandırılması gerektiğini düşünüyorum. Evet, iklim kanununda iklim değişikliği konularının entegre olacağı ibaresini gördüm. Yürürlüğe girmesi bu yıl olabilir mi zannetmiyorum. Kanun yeni çıktı. Bir yıl bir çalışma yapılır. iki bin yirmi altı yılında umarım bir an önce geçeceğini umuyorum. E, somut adımlarda şunlar adı, adım atılması gerekiyor. Müfredat, çevresel ve duygusal okuryazarlıkla yeniden yapılandırılması. Öğretmenlerin iklim eylemini davranışa dönüştüren rehberle, e, rehberlere dönüş, e, dönüşmeli. Okullar enerji, atık ve su yönetiminde iklim dostu kültürü inşa etmeli. E, çocuk hakları, doğa hakları, sosyal adalet birlikte ele alınmalı. Uluslararası işbirlikleri artırılarak Türkiye'nin sürdürülebilirlik vizyonu entegre olmalı. Örnek çalışmalarda da e, ne gibi çalışmalar yaptık? Biraz o örneklerden de vermek istiyor, istiyorum. Toplumsal katkı ve yaygınlaştırma çalışmalarında da çok pardon. Eğitim sadece sınıfta değil, toplumla bütünleşen, kamusal alanda görünür olan eğitim dönüşümü gerçek taşıyıcısıdır. Bu doğrultuda Yeşil Gelecek Akademisi olarak eğitim çalışmalarımızda yalnızca okullarda değil, e, sokaklarda, panellerde, fuarlarda, karnavallarda da yaşama geçirdik aslında. Bu toplumsal düzeyde de e, Yeşil Kalkınma Zirvesi'nden bahsetmek istiyorum. Önemli bir adımdı e, Türkiye için. E, yakın zamanda da bunun e, makalesini ya, e, yayınlayacağız. İklim değişikliğinin eğitim ve çocuk haklarının temeli çok paydaşlı akademik ve sivil toplumları Marmara Üniversitesi ile beraber gerçekleştirdik bu çalışmayı. Yerel ve e, ulusal düzeyde de sürdürülebilir e, eğitim çalışmaları e, yaptık. E, bu zirvede neleri kapsadı? Oturumlardan bahsetmek istiyorum. Nisan ayında gerçekleştirdik. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi Nisan üç günlük online platformunda. E, İklim değişikliği ve Türkiye'nin uyum politikası, enerji ve döngüsel ekonomi, sürdürülebilir finans, yeşil ve dijital beceriler, iklim adaleti, E, altıncı oturumda da e, değerlendirmeler e, dünya genelin e, ve Türkiye'deki e, yabancı konuşmacılarımız vardı ve geleceğe yönelik yol haritasını belirledik burada. E, yaklaşık altı oturum düzenledik. E, ortalamada da e, her gün dört yüz beş yüz, toplamda da beş yüze yakın e, katılımcı e, yer aldı oturumlarımızda. E, tüm oturumları diyebilirim. E, Karnaval ve fuarlarda da e, atölyeler, e, konferanslar, paneller e, düzenliyoruz. E, S T K olarak Sürdürülebilir Yeşil Gelecek Derneği olarak da e, yer aldığımız geri dönüşüm oyunu, e, panellerde e, bilim uzmanlarıyla beraber e, çalışmalar sürdürdük. Açık alanlarda uygulamalı etkinlikler yaptık. Sonuç olarak da e, iklim değişikliği artık yalnızca çevre bilinci değil, eğitimin merkezinde yer almak zorunda diyebilirim. Gerçekten nitelikli bir eğitim ancak iklim krizine karşı bilinçli, dayanıklı ve sorumlu bireyler yetiştirmek mümkün diyebilirim.
Teşekkür ederiz katılımınız için, vakit ayırdığınız için.
Rica ederim. Güzel bir e, farkındalık olacağını düşünüyorum bu çalışmamızın. E, bu dönüşümün yalnızca savunucusu değil, uygulayıcısı, geliştiricisi ve yaygınlaştırıcısı olarak e, buradayız. E, daha yaşanabilir bir dünya bırakmak istiyoruz çocuklara. E, en çok uzmanların da savunduğu erken çocukluktan başlanması gerekiyor. Çünkü ben şu- şöyle adlandırıyorum, kemikleşmiş bir davranışı değiştiremeyiz ama erken çocukluktan başlayarak e, ileriki yaşamlarında da e, sürdürmelerini amaçlıyoruz çalışmalarımızda. E, yeşil beceriler dediğimiz erken yaşta edinmelerini sağlamak. Umuyorum daha yeşil ve yaşanabilir bir dünyada e, kalabiliriz. Daha sağlıklı bir yaşam sürdürebilir çocuklarımız. E, herkes elini taşın altına koyması gerekiyor. E, hepimizi ilgilendiren bir konu. E, bu konuda biraz daha bilinç, daha yaygınlaştırmak, daha çok ses getirmek gerekiyor. Bu da hep birlikte olabilecek e, diyebilirim. Yeşil bir gelecek, yeşil bir dünya diyorum. Daha temiz bir dünya diyorum. Teşekkür ediyorum beni davet ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz katılımınız için.
Rica ederim. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.